Arkadaşlar merhaba. Üçüncü kazanım videomuzda bir sayının asal bölenlerini ve asal bölen sayısını bulmaya çalışalım. Bir pozitif tam sayıyı tam bölen asal sayıların sayısı bu pozitif tam sayının asal bölen sayısıdır. Arkadaşlar on iki üzeri dört sayısını asal çarpanlarına ayırarak asal bölen sayısını bulmaya çalışalım. Asal bölen sayısını bulmak için sayıyı asal çarpanlarına ayırmak yeterli olacaktır. Çünkü sayıyı asal çarpanlarına ayırdığımızda gördüğümüz asal sayılar sayıyı bölen asal sayılar olacaktır arkadaşlar. Bir sayı asal çarpanlarının dışında herhangi bir asal sayıya tam bölünemez. O halde on iki üzeri dört sayısını asal çarpanlarına ayırmaya çalıştığımda on iki sayısı üç çarpı dört şeklinde yazılırsa üç çarpı dördün dördüncü kuvveti yani üç üzeri dört çarpı dört üzeri dört elde edilmiş olacaktır. Arkadaşlar burada üç asal sayıdır ama dört asal sayı değildir. Yani asal çarpanları ayırma işlemi henüz bitmemiştir. O zaman üç üzeri dört çarpı dört sayısının yerine ikinin karesi yazarsak ikinin karesinin dördüncü kuvveti buradan üç üzeri dört çarpı iki üzeri sekiz elde edilmiş olur. Yani on iki üzeri dört sayısı üç üzeri dört çarpı iki üzeri sekiz şeklinde asal çarpanlarına ayrılmış olur. Arkadaşlar bir sayı asal çarpanlarının dışında herhangi bir asal sayıya bölünemez. O yüzden on iki üzeri dört sayısını bölen asal sayılar üç ve ikidir. Yani iki tanedir diyebiliriz. Bunların dışında herhangi bir asal böleni kesinlikle olamaz arkadaşlar bu sayının. Şimdi bu, bunu kullanarak şu örneği çözmeye çalışalım. yedi üzeri dört eksi bir sayısını tam bölen en büyük asal sayıyı bulalım. Arkadaşlar yedi üzeri dört eksi biri tam bölen en büyük asal sayıyı bulmak için yedi üzeri dört eksi bir sayısını asal çarpanlarına ayırmamız gerekir. Burada yedi üzeri dört eksi bir sayısını asal çarpanlarına ayırabilmek için bir hatırlatmada bulunalım. Bir özdeşlik olarak iki kare farkı çok sık kullanılan bir özdeşliktir. İki tane sayının kareleri farkı alındığında bu a eksi b ile a artı b'nin çarpımı olarak yazılabilir arkadaşlar. Bu eşitlik sayesinde yedi üzeri dört eksi bir sayısını çarpanlarına, asal çarpanlarına ayırabiliriz. Çünkü yedi üzeri dört sayısı yedinin karesinin karesidir. Bir sayısı zaten birin karesidir. O halde yedinin karesinin karesi eksi bir sayısı dediğimizde bu işlem yedinin karesi eksi bir çarpı yedinin karesi artı bir şeklinde yazılabilir. Aksi durumda yedi üzeri dört büyük bir sayıdır ve bunu tek tek hesaplayarak asal çarpanlara ayırmak vakit alacaktır diyebiliriz. yedinin karesi kırk dokuz olduğu için kırk dokuzdan bir çıkardığımızda kırk sekiz ve yedinin karesi kırk dokuz bir eklediğimizde elli elde etmiş oluruz. Arkadaşlar şimdi bu sayıları asal çarpanlarına ayırmaya kalktığımızda kırk sekiz sayısını çizgi yöntemiyle asal çarpanlarına ayıralım.
kırk sekizi ikiye bölüyorum yirmi dört, tekrar ikiye bölüyorum on iki, tekrar ikiye böldüm altı, tekrar ikiye böldüm üç ve tekrar üçe böldüm bir arkadaşlar. Bu şekilde kırk sekiz sayısını asal çarpanlarına ayırdığımda ikinin dördüncü kuvveti çarpı üç olduğunu elde etmiş oldum. elli sayısını da asal çarpanlarına ayıralım. Bu da ikiye bölüyorum yirmi beş, üçe bölünmüyor, beşe bölüyorum beş ve tekrar beşe böldüğümde bir elde etmiş oluyorum. O zaman elli sayısı iki çarpı beşin karesidir. Arkadaşlar bu sayının asal çarpanlarına ayrılmış hali iki üzeri beş çarpı üç çarpı beşin karesidir. Bu sayının asal bölenleri iki, üç ve beş sayılardır. O zaman en büyük asal böleni dediğimiz için en büyük asal böleni arkadaşlar beş sayısıdır diyebiliriz. Arkadaşlar merhaba. Dördüncü kazanım videomuzda bir sayıyı tam bölen tam sayıların sayısını bulmaya çalışacağız. A ve B birbirinden farklı asal sayılar, M ve N birer pozitif tam sayı olmak üzere A sayısı eğer A üzeri N çarpı B üzeri M şeklinde yazılmışsa o zaman A sayısı asal çarpanlarına ayrılmış demektir arkadaşlar. A ve B'nin birbirinden farklı asal sayılar olması gerekiyor. M ve N'nin de birer pozitif tam sayı olması gerekiyor. Bu durumda bu A sayısını tam bölen pozitif tam sayı bölen sayısı ne kadardır dediğimizde arkadaşlar asal çarpanların her birinin kuvvetlerinin birer fazlasını çarparak tam bölen tam sayıların, pozitif tam sayıların kaç adet olduğunu bulabiliriz. Tam sayı bölen sayısını bulmak istediğimizde bir sayıyı bölen ne kadar pozitif tam sayı varsa o kadar da negatif tam sayı olacağı için kuvvetlerin birer fazlasının çarpımı arkadaşlar iki ile çarpılarak tam sayı bölen sayısı bulunacaktır diyebiliriz. Bir sayıyı tam bölen pozitif tam sayıların sayısı ile negatif tam sayıların sayısı birbirine eşit olacaktır o zaman. Zaten tam sayı bölen sayısı pozitif tam sayı bölen sayısının iki katı olduğuna göre o zaman yarısı pozitif yarısı da negatiflerden oluşacak diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi şu örneği inceleyelim. üç yüz sayısı için aşağıda istenenleri tek tek bulmaya çalışalım. Arkadaşlar istenenlere baktığımızda pozitif tam sayı bölen sayısı, negatif tam sayı bölen sayısı, tam sayı bölen sayısı şeklinde ifadeler isteniyor. O zaman bunların hepsine cevap verebilmek için öncelikle üç yüz sayısını asal çarpanlarına ayıralım. Bu asal çarpanları ayırma işlemini çizgi yöntemiyle de yapabiliriz. Üslü sayıları da kullanabiliriz arkadaşlar. Çizgi yöntemini tercih ettiğimizde üç yüzü ikiye bölersek yüz elli sayısı, tekrar ikiye bölersek yetmiş beş sayısını bulmuş oluruz. yetmiş beş ikiye bölünmüyor. yetmiş beşi bölen en büyük asal sayı üçtür. üçe bölersek yirmi beş, yirmi beş üçe bölünmüyor, beşe bölünüyor. beşe bölersek beş, tekrar beşe bölersek bir elde etmiş oluruz. O zaman buradan üç yüz sayısının asal çarpanları ikinin karesi çarpı üçün birinci kuvveti çarpı beşin karesidir diyebiliriz arkadaşlar.
Tabandaki asal sayılar birbirinden farklı ve kuvvetler birer pozitif tam sayı olduğu için üç yüz sayısını asal çarpanlarına ayırmış olduk. Artık formüller yardımıyla istenenleri tek tek bulmamız mümkün. Pozitif tam sayı bölen sayısı isteniyor. O zaman kuvvetlerin birer fazlası ikinin bir fazlası üç, birin bir fazlası iki ve ikinin bir fazlası üç. Bunları çarparak üç kere iki altı, üç kere altı on sekiz tane pozitif tam sayı böleni olduğunu söyleyebiliriz. Negatif tam sayı bölen sayısı pozitif tam sayı bölen sayısına eşit olduğu için onun da yine on sekiz tane olduğunu direkt yazabiliriz arkadaşlar. Tam sayı bölen sayısı ise kuvvetlerin birer fazlası olan üç, iki ve üçün çarpımının iki katı olacaktır. Yani bu sayıyı tam bölen tam sayılar otuz altı adettir diyebiliriz. Asal bölen sayısı dediğimizde arkadaşlar üç yüz sayısını tam bölen asal sayılar iki, üç ve beş sayıları. Dolayısıyla asal bölen sayısı üçtür. Çünkü üç yüz sayısı sadece ikiye, üçe ve beşe bölünmektedir asal sayı olarak. Asal olmayan bölen sayısı dediğimizde ise bu sayıyı tam bölen sayılar otuz altı adet idi. Bu otuz altı adedin içinde üç tanesi asal bölen. O zaman bu otuz altıdan üçü çıkardığımızda geriye kalan otuz üç tanesinin asal olmayan bölenler olduğunu söylememiz mümkündür arkadaşlar. Arkadaşlar merhaba. beşinci kazanım videomuzda bir sayıyı tam bölen tek ve çift bölen sayısını bulmaya çalışacağız. Bir A sayısını tam bölen en büyük tek sayının kaç tane tam sayı böleni var ise A sayısının da o kadar tek tam sayı böleni vardır arkadaşlar. Şimdi bu bilgiyi nasıl kullanacağımızı gözden geçirelim. A sayısını asal çarpanlarına ayırdığımızda A sayısının içindeki tek asal çarpanlar tek bölen sayısını ortaya çıkaracaktır arkadaşlar. Çünkü bir tek sayı sadece tek sayılara tam bölünebilir. O yüzden de A sayısı A sayısını bölen en büyük tek sayıyı tam bölen tek sayılara tam olarak bölünecektir diyebiliriz. Bunu örnekle anlatmaya çalışalım. yedi yüz yirmi sayısının tek tam sayı bölen sayısını bulalım. yedi yüz yirmi sayısını asal çarpanlarına ayıralım arkadaşlar. yedi yüz yirmi sayısını ikiye böldüğümüzde üç yüz altmış, tekrar ikiye böldüğümüzde yüz seksen, ikiye böldüğümüzde doksan, ikiye böldüğümüzde kırk beş, üçe böldüğümüzde on beş, tekrar üçe bölüyorum beş ve beşe böldüğümüzde de bir elde ediyoruz. O zaman yedi yüz yirmi sayısı arkadaşlar asal çarpanlar şeklinde yazdığımızda iki üzeri dört çarpı üçün karesi çarpı beştir.
Buradan anladığımız kadarıyla yedi yüz yirmi sayısını tam bölen en büyük tek sayı üçün karesi çarpı beş, yani beş kere dokuz kırk beştir. O zaman üçün karesi çarpı beş sayısını tam bölen bütün tek sayılar yedi yüz yirmi sayısını da tam bölecektir diyebiliriz. Yani bir anlamda bir sayının tek bölen sayısını bulabilmek için ikinin kuvvetlerinden kurtulup sayının geri kalan kısmını kullanıyoruz diyebiliriz arkadaşlar pratik olarak. O zaman tek tam sayı bölen sayısını belirlemek için kuvvetlerin birer fazlası olan üç ile ikiyi çarptıktan sonra tam sayı bölenler hem pozitif hem de negatifleri kapsadığı için iki ile çarparak üç kere iki altı, iki kere altı on iki tane tek tam sayı böleni olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar yedi yüz yirmi sayısını. Bir A sayısının çift tam sayı bölenlerinin olabilmesi için A sayısının çift tam sayı olması gerekir. A sayısı çift ise bu sayıyı tam bölen çift sayıların sayısı A bölü iki sayısını tam bölen tam sayıların sayısına eşittir. Yani arkadaşlar burada anlatılmaya çalışılan şey şu. Bir sayının çift bölenlerinin olabilmesi için sayının kendisinin çift olması gerekiyor. Tabii ki çift sayıyı bölen tek sayılar da olabilir sonuçta. Fakat burada A sayısını bölen çift sayıları sayabilmek için A bölü iki yani A sayısının yarısını tam bölen sayıları saymak yeterlidir. Çünkü bir sayının yarısını tam bölen bütün sayıların iki katı alındığında hepsi çift olur ve sayıyı da tam böler diyebiliriz arkadaşlar. O halde eğer bir sayıyı tam bölen çift tam sayıların sayısını bulmaya çalışıyorsak sayının kendisini değil bu sayının yarısını kullanmaya çalışacağız. Ve sayının yarısını bölen bütün sayılar dört yüz yirmiyi bölen çift sayıların adedi kadardır diyoruz. dört yüz yirminin yarısı arkadaşlar iki yüz ondur. O halde bütün hesaplamamızı iki yüz on üzerinden yapmaya çalışacağız. iki yüz on sayısını asal çarpanlarına ayırdığımda ikiye bölüyorum. yüz beş, yüz beş ikiye bölünmüyor, üçe bölünüyor arkadaşlar. üçe böldüğüm zaman otuz beş, beşe bölünüyor yedi ve yediye bölünüyor bir. Dolayısıyla iki yüz on sayısının asal çarpanları iki çarpı üç çarpı beş çarpı yedi şeklinde yazılmış olur. Arkadaşlar dört yüz yirmi sayısını tam bölen çift tam sayıların sayısı ile iki yüz on sayısını tam bölen tam sayıların sayısı aynıdır. O yüzden iki yüz on sayısının tam sayı bölen sayısını bulmaya çalışırsak, tam sayı bölen sayısını bulmak için kuvvetlerin birer fazlası iki çarpı iki çarpı iki çarpı ikinin iki katını almamız gerekir. Çünkü tam sayıların sayısı soruluyor. Yani pozitif ve negatif hepsi soruluyor. O zaman bu işlemin sonucu otuz iki elde edilmiş olur. Yani iki yüz on sayısını tam bölen otuz iki tane tam sayı vardır. O halde dört yüz yirmi sayısını bölen çift tam sayıların adedi de yine otuz iki tanedir diyebiliriz.
Arkadaşlar merhaba. altıncı kazanım videomuzda bir sayının pozitif bölenlerinin toplamını nasıl hesaplayabileceğimizi gözden geçireceğiz. A ve B birbirinden farklı asal sayılar ve M ve N birer pozitif tam sayı olmak üzere A sayısı A üzeri n çarpı B üzeri m şeklinde yazılmış ise arkadaşlar o zaman bu sayı asal çarpanlarına ayrılmış demektir. O zaman asal çarpanlarına ayrılmış olan bir sayının pozitif bölenlerinin toplamı için her bir asal çarpanın kuvvetinin bir fazlası kullanılarak A üzeri n artı bir eksi bir bölü A eksi bir çarpı ve B üzeri m artı bir eksi bir bölü B eksi bir işleminin sonucu bize A sayısının pozitif bölenlerinin toplamını verecektir arkadaşlar. Örneğin A sayısını yetmiş iki seçelim arkadaşlar. A sayısı yetmiş iki ise o zaman bu sayı sekiz ile dokuzun çarpımıdır. Yani ikinin küpü çarpı üçün karesidir diyebiliriz. Şimdi yetmiş iki sayısını bölen sayıları tek tek bulmaya çalışsak yetmiş iki sayısı bire, ikiye, üçe, dörde, altıya, sekize, dokuza tam bölünmekte ve bu bölenlerin hepsini tek tek yazıp toplamaya kalkarsak bu da çok vakit alacaktır arkadaşlar. O halde yetmiş iki sayısı ikinin küpü çarpı üçün karesi şeklinde yazılabiliyorsa yetmiş iki sayısının pozitif bölenlerini bu asal çarpanlardan yola çıkarak bulabiliriz. Yani yetmiş iki sayısını tam bölen pozitif sayıların toplamı nedir diye sorulduğunda bu iki üzeri dört eksi bir bölü iki eksi bir çarpı üç üzeri üç eksi bir bölü üç eksi bir şeklinde hesaplanabilir arkadaşlar. O halde işlemi yapmaya kalkarsak iki üzeri dört on altı, bir eksi on beş, on beş bölü bir çarpı üçün küpü yirmi yedi, bir eksi yirmi altı, yirmi altı bölü iki elde etmiş oluruz. O zaman bu işlem on beş çarpı on üçtür. on beş çarpı on üç işleminin sonucu da arkadaşlar yüz doksan beş elde edilmiş olur. Yani yetmiş iki sayısını tam bölen pozitif tam sayıların hepsini tek tek yazıp toplamaktansa bu formül yardımıyla çok hızlı bir şekilde yüz doksan beş sayısına ulaşabiliriz. Arkadaşlar şu destek noktasını incelediğimizde bir A sayısının asal bölenleri A ve B ise o zaman A sayısının asal bölenlerinin toplamı A artı B'dir. Çünkü sadece A ve B asal sayılarına bölünmektedir. A sayısının asal olmayan tam sayı bölenlerinin toplamı ise A artı B'nin eksilisidir. Çünkü arkadaşlar bir sayı altıya bölünüyorsa eksi altıya da bölünür. yediye bölünüyorsa eksi yediye de bölünür. sekize bölünüyorsa eksi sekize de bölünür. Yani bu şartlarda bir sayı seçip bunu incelemeye kalktığımızda örneğin on iki sayısı, on iki sayısının bütün tam sayı bölenleri eksi on iki, eksi altı, eksi dört, eksi üç, eksi iki, eksi bir, bir, iki, üç, dört, altı ve on ikidir. Bir sayının bütün tam sayı bölenlerini toplamaya kalkarsak bütün tam sayı bölenlerinin toplamı sıfırdır arkadaşlar.
Bütün tam sayı bölenlerinin toplamı daima sıfıra eşit olacaktır. Çünkü ne kadar pozitif bölen varsa onlara karşılık gelen negatif bölenlerle birbirini götürür. Bütün tam sayı bölenlerin toplamı sıfıra eşit olacaktır. Şimdi bu on iki sayısını tam bölen asal sayılara baktığımızda on iki sayısı sadece iki ve üç asal sayılarına bölündüğü için bunun asal bölenlerini toplayalım dediğimizde bunun asal bölenlerinin toplamı arkadaşlar sadece iki ile üçün toplamı yani beş elde edilmiş olacaktır. Arkadaşlar bu durumda eğer A sayısının asal olmayan tam sayı bölenlerini toplayalım dersek bu kümeden iki ile üçü attığımız için eksi üç ve eksi iki sayılarını yok edecek iki terimi atmış oluruz. O zaman asal olmayan, asal olmayan bölenlerinin toplamı dediğimizde bu eksi iki ile eksi üçün toplamı yani eksi beş olacaktır diyebiliriz arkadaşlar. O zaman bir sayının her zaman tam sayı bölenlerinin toplamı sıfırdır. Asal bölenlerinin toplamı asal sayıların toplamı iken asal olmayan tam sayı bölenlerinin toplamı asal bölenlerinin toplamının eksilisidir diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi şu örneği inceleyelim. yüz seksen sayısının pozitif tam sayı bölenlerinin toplamını bulalım. Arkadaşlar bunun için öncelikle yüz seksen sayısını asal çarpanlarına ayırmamız gerekiyor. Çizgi yöntemi kullanalım. ikiye bölüyorum doksan, ikiye bölüyorum kırk beş, üçe bölüyorum on beş, üçe böldüm beş ve beşe böldüm bir. O zaman yüz seksen sayısını asal çarpanlarına ayırdığımda ikinin karesi çarpı üçün karesi çarpı beş elde edilmiş oluyor. yüz seksen sayısının pozitif tam sayı bölenlerinin toplamını bulmaya çalışacağımıza göre o zaman her bir asal çarpan için kuvvetlerin birer fazlasını kullanarak, yani ikinin karesi için ikinin küpü eksi bir bölü iki eksi bir ve üçün karesi için arkadaşlar üçün küpü eksi bir bölü üç eksi bir ve beşin birinci kuvveti için beşin karesi eksi bir bölü beş eksi bir işlemini elde etmiş oluruz. O halde ikinin küpü sekizdir. bir eksi yedi, yedi bölü birden yediye eşit. yirmi yedi eksi bir, yirmi altı bölü ikiden on üçe eşit ve beşin karesi yirmi beş eksi bir, yirmi dört, dörde böldüğümüzde altıya eşit diyebiliriz. yedi kere on üç doksan bir çarpı altı beş yüz kırk altı sayısı elde edilmiş olur. yüz seksen sayısının pozitif tam sayı bölenlerinin toplamı beş yüz kırk altıdır arkadaşlar.
Arkadaşlar merhaba. yedinci kazanım videomuzda ortak bölen sayısını bulmaya çalışacağız. İki veya daha fazla sayının ortak bölen sayısını bulmak için sayıların en büyük ortak böleni bulunur. Ardından bu sayıların en büyük ortak bölenini tam bölen tüm sayıların sayısı o iki sayının ortak bölen sayısı olacaktır diyebiliriz arkadaşlar. Bunu sayılar üzerinde örneklendirmeye çalışırsak mesela otuz ve arkadaşlar kırk beş sayısını ele alalım. Acaba otuz sayısını bölen sayılar ile kırk beş sayısını bölen sayılardan kaç tanesi ortaktır? Bunu gözden geçirmeye çalışırsak otuz sayısını bölen sayıları yazmaya çalıştığımızda otuz sayısı bire, ikiye, üçe tam bölünür. beşe tam bölünür, altıya tam bölünür arkadaşlar. on, on beş ve otuz sayılarına tam bölünür diyebiliriz. kırk beş sayısı da arkadaşlar bire, üçe, beşe, dokuza, beş kere dokuz kırk beş çünkü üç kere on beş kırk beş ve bir kere kırk beş kırk beş olduğu için kırk beşe tam bölünür diyebiliriz. O halde otuz sayısını tam bölen sayılar ve kırk beş sayısını tam bölen sayılara baktığımızda bir sayısının ortak olduğunu, üç sayısının ortak olduğunu, beşin ortak olduğunu ve on beşin ortak olduğunu söyleyebiliriz. O halde bu iki sayıyı ortak bölen sayılar bir, üç, beş ve on beş sayılardır arkadaşlar. Şimdi buradan ulaşmaya çalıştığımız sonuç şu. otuz ve on beş sayılarını bölen en büyük sayı on beştir. Zaten bir, üç, beş ve on beş sayıları on beşin bölenleridir. O zaman otuz ve kırk beş sayılarını bölen en büyük sayı on beş olduğu için otuz ve kırk beş sayılarının ortak bölen sayısını bulabilmek için on beşin bölen sayısına bakmak yeterli olacaktır. Yani biz otuz ve kırk beşin ortak bölenini bulsak ve buradan bu terimleri saysak aynı sonuca ulaşırdık arkadaşlar. otuz ve kırk beş sayılarının ortak bölenini bulabilmek için ikisini birden bölen asal sayıları işaretlememiz gerekir. Örneğin ikiye böldüğümüzde sadece otuz sayısı ikiye bölünür ama kırk beş ikiye bölünmez. üçe böldüğümüzde ise on beş üçe bölünür beş, kırk beş üçe bölünür on beş. Dolayısıyla üç sayısı ikisini birden tam bölmüştür. Tekrar üçe böldüğümüzde bu bölünmedi ama on beş üçe bölündü, beş oldu. beşe böldüğümüzde ise ikisi birden bölündüğü için yine işaret koydum. O zaman otuz ve kırk beş sayılarını tam bölen asal çarpanlar üç çarpı beş yani üç üzeri bir çarpı beş üzeri birdir arkadaşlar. O zaman üç üzeri bir çarpı beş üzeri birin tam sayı bölen sayısını bulmaya çalışırsak bunun tam sayı bölen sayısı kuvvetlerin birer fazlasının çarpımıdır. Kuvvetlerin birer fazlası iki çarpı iki. Tam sayı dediğimiz için pozitif ve negatifler var. iki katını almamız gerekiyor. Yani arkadaşlar sekiz tane tam sayı bölen olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi biz otuz ve kırk beş sayısını bölen sadece pozitifleri saydığımızda dört tane saymıştık.
dört tane de negatif, sonucun sekiz tane olduğunu söyleyebiliriz. O halde iki sayıyı ortak bölen sayıları bulabilmek için ortak asal çarpanlarla işlem yapmak gerektiğini söylüyoruz arkadaşlar. O halde şu örneği bu yöntemle çözmeye çalışalım. yüz sekiz, yüz seksen ve yüz kırk dört sayılarının üçünü de tam bölen kaç tane tam sayı olduğunu bulalım. Arkadaşlar öncelikle yüz sekiz, yüz seksen ve yüz kırk dört sayılarının ortak asal çarpanlarını belirleyelim. ikiye böldüğümüzde yüz sekiz ikiye bölünür elli dört, yüz seksen ikiye bölünür doksan ve yüz kırk dört ikiye bölünür yetmiş iki. Dolayısıyla iki sayısı üçünü de tam bölmüştür. Tekrar ikiye böldüğümüzde elli dört ikiye bölünür yirmi yedi, doksan ikiye bölünür kırk beş, yetmiş iki ikiye bölünür otuz altı. O zaman bu da yine üçünü tam böldü. Tekrar ikiye böldüğümüzde ise yirmi yedi ve kırk beş ikiye bölünmüyor ama otuz altı ikiye bölünüyor. O zaman üçünü bölmediği için işaret koymuyorum. Tekrar ikiye böldüğümüzde arkadaşlar yirmi yedi ve kırk beş bölünmüyor. Sadece on sekiz sayısı ikiye bölünüyor. Şimdi artık ikiye bölünen sayı kalmadı. O halde üçe böldüğümde üçünü de tam bölüp dokuz, on beş ve üç sayılarına ulaşıyoruz. O yüzden işaretimi koydum. Çünkü üç sayısı, üç asal sayısı üçünü de tam bölünüyor bu sayıların. Tekrar üçe böldüğümde üç, beş ve bir elde ettik. O zaman tekrar işaret koydum. üçe böldüğümde ise sadece bu üçe bölündü. Bu da beşe böldüğümde sadece bu beşe bölündü arkadaşlar. Dolayısıyla ortak asal çarpanlar ikinin karesi çarpı üçün karesiymiş. yüz sekiz, yüz seksen ve yüz kırk dört sayılarının ortak asal çarpanları ikinin karesi ve üçün karesi olduğuna göre o zaman bu üç sayıyı tam bölen kaç tane tam sayı olduğunu bulalım. Tam sayı bölen sayısını bulmaya çalıştığımız için arkadaşlar tam sayı bölen sayısı kuvvetlerin birer fazlasının çarpımının iki katıdır. Çünkü ne kadar pozitif bölen varsa o kadar negatif bölen vardır. O zaman üç kere üç dokuz, iki kere dokuz on sekiz sayısını elde etmiş oluruz. Yani yüz sekiz, yüz seksen ve yüz kırk dört sayılarının üçünü de tam bölen on sekiz tane tam sayı vardır diyebiliriz arkadaşlar.